Sony yakın zamanda oyunlar için devrim niteliğinde bir teknoloji yayınladı. Artık oyunlarda bazı nesnelerin veya ortamların kokusunu PlayStation'a eklenen bir araç ile hissedebileceğiz. Hissedeceğiz derken gerçekten kokusunu alacağız. Evet, biliyorum bu haber biraz eski ama ben haberini yapmaktan çok bu olayın oyuncular üzerindeki etkilerini sizlere göstermek ve biraz da tartışmak için yeniden derlemek istedim. Efendim, Sony Ocak ayının başında C E S konferansında birçok teknolojisini duyurdu. Bunların içinde yeni nesil arabalar, yapay zekalı kameralar ve yeni yaptıkları animelerden oyunlara kadar birçok şey gördük. Ama en ilgi çekici şey ise oyunlardaki ortamı koklamamıza yarayan Immersive Entertainment adı altındaki konsept çalışmasıydı. Teknoloji aslında V R oyunlar için geliştirilmiş ve Sony ilk olarak The Last of Us oyunun üzerinde kullandığını söylemişti. The Last of Us evreni biliyorsunuz zombilerden oluşuyor ama insanları zombiye çeviren şey ise bir mantar türüydü. İşte Sony oyundaki bu mantar dolu evreni insanlara gerçekmiş gibi göstermek adına V R teknolojisindeki F P S görüntüsünden ileri giderek bir çeşit elektronik duman saçan bir alet yardımıyla bizlere koku verecek. Peki oyuncular bu durumu nasıl karşıladı? Evet, hepiniz tahmin etmişsinizdir ki çok saçma yorumlar var ama güzel fikirler de yok değil. Çoğu kullanıcı kokuların beyni etkilediğini söyleyerek migreni olmayanların bile ağrıları başlayacak diye uyarıda bulunmuş. Bazıları ise bu teknolojinin daha önce çıkarıldığını ama iptal edildiğini söylemiş. Bir kullanıcı ise ne yani arkadaşlarımla oyun oynarken zoplattığımda kokusunu mu alacaklar? Hemen bunu piyasaya çıkartın demiş. Ama en çok merak edilen şey ise farklı kokuları nasıl üreteceği. Şu anda evinize bir parfüm aldığınızda bile tek bir çeşit kokusu oluyor. Ama bu teknoloji karakterin bulunduğu yere göre farklı kokular üretecek. Yorumlar arasında en çok beğendiğim, birileri Matrix'i kurmaya çalışıyor diyerek Matrix birdeki dövüş sahnesini koymuş. Biliyorsunuz ki o sahnede Neo dövüş eğitimi almak için simülasyona giriyordu ve Morpheus tarafından iyice dövülüyordu. Daha sonra biraz dinlenmek istediğinde Morpheus yanına gelip neden yorgun hissediyorsun ki? Şu an bir bilgisayar oyunundayız. Bu yaşadıklarının hiçbirisi gerçek değil. Bu soluduğun şeyi hava mı sanıyorsun dediği zaman Neo tüm bunların aslında zihninin bir kandırmacası olduğunu fark ediyordu. Biraz korkutucu ama yavaş yavaş gerçekliği taklit eden teknolojiye doğru gittiğimiz inkar edilemez. Gel gelelim oyuncular bu haberi duyunca hepsi bu teknolojiyi kullanarak hangi oyunları oynamak istediklerini yazmış, hatta resimlerini atmışlar. Aralarında oha cidden bu nasıl olurdu dedirtenler var ki insan hayal etmek bile istemiyor. Özellikle Resident Evil yedideki akşam yemeği sahnesinin olduğu ortamı koklamayı bırak nasıl bir şey olduğunu duymak bile istemezdim. Ve bunu üzülerek gösteriyorum ama bir kullanıcı ne yani şimdi ben bu sahnenin kokusunu mu duyacağım diyerek The Last of Us ikideki bu berbat sahneyi koymuş. Peki sizlerin kesinlikle bu sahnenin kokusu olmalı dediğiniz oyun hangisi? Yorumlarda görüşelim efendim. Hoşçakalın.